Herkese salamlar. Uşaqlar, bugün sizlerle birlikte dediğim kimi bu şey eləyəcəyik. Deyəcək ki, bu imkansızdır. Artimin. Sabah uşaqlar bu uşağı eləyəcəyik. Uşaqlar, mən burada mən çox uzun mənzilli karakter oynanıram. Məsələn, Colt'la bir dənə girim. İleride səviyyəsi çox olan karakterlərlə yaparız. Uzaq mənzil. Səviyyəsi az olsa da yaxşı vuran karakter olsa daha güzel olur. Diğer videoda mən gördüm ki, əlim burada belə lul danışamadım uşaqlar. Danışmam gəlmirdi. İndi isə yenə baxacağam. İnşallah yenə də gələr, yenə gəlməməzlik eləməz səsim. Əlimi oraya qoymamağa çalışıram uşaqlar. Nə bilim, oyun oynayanda əlim çox vaxt oraya gəlir, deyil. Neyse, bugün bu sayım. Bu arada uşaqlar bir şeye fikir verməmişəm. Qapaq fotoğrafı eləməmişəm. Ama bugün fotoğrafı eləyəcəm. Qapaq fotoğrafı. İnşallah yapacağız. Yok. Bu arada uşaqlar bunu keselim. Çok hasar verdiler bize. Hasar cidden çok zor. Bakalım dedikler gibi çok da zor mu? Siz de abone olun ha. Abone olmasanız küserim vallahi. Bak bu artı kasıyoruz hemen. Dakika bir 2 dakika olmadan hemen adamların robotunu kasıyoruz. Bakın bu ne? Az kaldı. Çok az kaldı. Hadi parmakları çizecek arkadaşlar. Pes etmek yok. Arkadaşlar çok az kaldı onlara. O kim lan biz gibi vuruyor. Takım geliyor. Oh my god. Biraz daha para veriyor. Kolej. Kolej sana para vermesi lazım diye zaten benim kıyafetim var. Yeni kendi kıyafet bakmaya yok. Neyse. Bak ne diyor ha, Brawl Stars para verin. Ama yeter yeter Brawl Stars yeter yeter para söyleyeyim. Brawl Stars artık ve bitti. Artık arkadaşlar çok güzel oldu. Oh my god. Hemen yaptık arkadaşlar. İkinci Roblox'a bakalım. 54 dakika bu arada. Ne almalıyız bilmiyorum. Hasar biliyorum. Brock. Brock hem ateş top atıyor. Yani bir kere vurdu yani ardı gelebilir. Hızlıca gidelim. Bir dakika arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Zaten Brock'u biliyorsunuz. Uzaktan Arkadaşlar şöyle hasar veriyor. Bunu alalım arkadaşlar. Abone olmalısınız. Yani abone olun. Video çekiyorum, editliyorum. Birkaç videomuzu bekliyorum. Yani bunlar çok zor büyük işler. Oo, geldim oğlum, geldim. Bir tane bunlar da var. Vur. Ay bunlar da var. Ay yo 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 yo. Çok yaxşı vurdum abi. Bu altının güzləri gəldi ha. Aha. Çok qəşəng vurdu. Bu bizim üçüncü oyundu. Bu üçüncü sayılır. Heç ölməmişəm. Canı çox azalıb amma ölməmişəm. Yani bu müddətlə. Uf, son anda qaçdım. Çok istemem. Brawl Stars para veriyor. Bayılıyorsunuz. Ben buradan qəşəngcə buradan alayım. Elime gelme. O abi. Oha oha oha. Çok vuruyor bu. Arkadaşlar bu boss çok. Yani üçüncü aklım bile çok zor. Benim takım arkadaşlarım ölüyor ama ben ölmüyorum. Ben işte böyle bir ben sana unuttum. Neyse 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 neyse. Baba piroluk işte bu kardeş. Bir tane de vursa öleceğim. Oh my god. Oh my god. Oo. Ben canım azaldı. Bir tane de vursun. Bu robotun yanında öldüreceğim. Yok. Bir tane de böyle. Ay canım çok az. Öldüm ben. Adam niye ölüyorsun? Ya neden? Ya Edgar öleceksin ya. Edgar diyor musun arkadaşlar? Oynamıyor ki Edgar. Oh my god. Edgar adam oraya öleceksin. Son anda B doğdu, B doğdu. B öleceksin. 100% öldü o. Ben 90 öldüm. Çok dehşet hasar veriyorum bugün. Ay keşke oto basmasaydım. Oha bu ne agam? Aga aga ne yapıyorsun agam? Agam ne yapıyorsun? Sakın arkadaşlar şaka yapıp bunun içine girmeyin. Çünkü robot size bir tane vurdu mu siz gidersiniz lobiye. Tamam mı?
Uf ya yaptık mı? Dolaşıyorum ha. Tamam değil. Çalışıyor. Çalıştığım kadar ortaya atayım. Çünkü iki tane hasar veriyor ve yok. Ölemem, ölemem. Ya o şey var ya, belə sıkanlar, onlar olmasın. Belə top kimi atanlar olsun ama belə vuranlar olmasın değil, belə vuranlar olmasın da, bir yere vuranlar olmasın. Elə onun çox çətin olur. Canımız az qalır. Heç olmazsa o yuvarlağa doğru bilirik. Neyse, Allah ekber, Allah ekber. Ya Allah bismillah. Doğdum. Ben bunu canıma sattım. Ortaya atacağım. Oha. Oha, bu ne kardeş? Kapak fotoğrafı yapacağım. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar ben 100% öldüm. Arkadaşlar ben bana bir mıyım? Oğlum bu ne? Oha. Bir like'ınızı aldım arkadaşlar. Like'ınızı almadım. Ben nasıl bir vampirim oğlum? Bu ne oğlum, bu ne, bu ne? Kapak fotoğrafı yapacağım. Kapak fotoğrafı. Şöyle yaparsam oldu. Kapak fotoğrafı çektim arkadaşlar. 12. 12. tane atıyorum. Oha lan, oha oha. Dünyada ilk Brawl Stars tarihinde ilk. Hayır. Kaybediyoruz. Oha oha. Kaybettik. Biz mi kaybettik? Galiba evet. Agam. Çok zor ya. Ne yapacağım? Seviyem az ya, vuramıyorum. Buldum. Grom ile yapacağız arkadaşlar. Grom ile çok rahat yaparız. Oh my god. Grom ile benim aklıma ne gelmeli? Çünkü 9 seviye ve çok vuruyor. Üstüne üstlük ben seviyorum oynamayı.
Things exploding.
Grom. Allah Ekber. Oha oha. İşte böyle vuracağım.
Oha lan, bu neden beni taktı? Yok, ölmem. Ya öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı. Yarın yaparız. Çünkü arkadaşlar çok ama çok zor. Allah bunu yapanlara sabır versin. Yani çok güçlü, bunu yapamayız. Colt oynasa neyse. Colt oynamıyor ki. Hayır. Bu adı neydi? Adını çıktı. Ha, Frank dedim ben bu şey yanında oldu. Evet ki benim canım azdır. Ben gidip onun yanında ne doldurursan. Bir daha vursa öleceğim tezden. Hiç hasar veremeyeceğim. Yani bu adamlarda mantık falan yoktur ki. Allah mənim kimi oyunçulara səbir versin ya. Takımda belə oyunçular gəlməsi çox kötü bir şeydir ya. Bir yanda vurduk. Öl sana. Al sana bomba. İleride arkadaşlar al sana bomba yerinde efekt koydum. Çünkü şimdi yapamıyorum. Şimdi yaparsam YouTube bana uyarı verip kanalımız kapanabilir. Eskiden ben yapmıştım. Kanalım kapanmış. Kapanmamıştı ama uyarı vermişti. Bir haftalığına kapanıyor. O daha uzun süre de olabilir. Çünkü onu izleyenler çok olabilir ve aklında bir şey ne bileyim uyarı mı ne bilmiyorum arkadaşlar. Orasını ben bilmiyorum. Bu arkadaşlar haksız yere YouTube sarı şey veriyor. Ne artık 3 dolar mı? Sarı dolar mı artık? Sarı birlik mi para mı ne? Onu veriyor. Ben onu oynarken nasıl veriyor anlamıyorum. Sarı dolar ne arkadaşlar? Sarı dolar yani bir videoda ne bileyim ateş gibi, ne bileyim sigara gibi falan şeyler. Bu arada öldük. Neyse. Öyle şeylere geliyor. Ama gidip adamlar onu paylaşıyor sigarayı falan çekme yerini. Ve adamlar 135 bin like alıyor. Üstüne üstlük uyarı vermiyor ve o videodan para kazanıyor. Kol sayesinde bu maçı da kazandık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok güzel böyle kazandık. 30 oldu arkadaşlar. Buradan alalım. Buradan alalım. Neyse. Bu video bu kadar çok çünkü karakterimin seviyesi az olduğu için şeydi. Ama neyse uşaqlar, bu video qurtarmıram. Üstüne üstlük biraz oynayacağım. Sizi sevindirmeye çalışacağım. Uşaqlar video qurtarmıram. Devam edelim videomuz. Yani qurtarmıram. Oha bu. Lan bu neyse. Bu arada Lazar geri döndü.
Ayda bu şey değil. Baxın bir dənə belə bu elə deyil. Doğru. Buradan alın. O öldürüm bir tane rahat. Ha, elədir uşaqlar. Bilmədi. Bir dənə də burada sarı öldürür. Sarı olanda daha çox 3080 vurur. Normal olanda 1456 vurur. Daha sarı olanda daha öfkelidir. Oy, adam bizi yiyor kardeşim. Oha, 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 oha. Yok. Yok, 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 yok. Yapamazsın bunu. Hayır. Burası son maç. Yenmiştik, yenmiş. Yenilmezler, yenilmez. Hələ 3 dakika var və boss öfkelendi. Aman tanrım, bizi yiyecekler. Mesela bari. Oy gidi. İşte fırlana fırlana öldürüyorlar. Baga buldum. Bak vurdum lan. Bak vurdum. Oha. Efsane bir bak vurdum. Neyse. Çok vurduk ama en çok biz bulduk yani. Vurduk. Aha, boss çıldırdı. Aha. Şimdi poku yedik biz. Bitmeseler bari. Neyse. Orada qəpiyim düşürmez dedirəm. Götürmez de. Neyse. Bakın sarı vuruş geldi. Bakın. Sarı vuruş geldi. Öldük. Sabahtan beri video çekiyorum.
Oğlum bu ne lan? Köpeğe sıkmışlar. Oha kardeş. Neyse. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Ben bir tane 90 şey diyeceğim. Kapak fotoğrafı aldım inşallah. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Oha lan, her şey kırmızı oldu. Biz de kırmızı olduk. Oha lan. Köpeğe sıkmışlar lan. Dersen son maçı kazanırız. Doğan model maçı. Kaçıyor kakası. Baka baka baka. Vur lan vur vur vur. Lan vur. Lan vur. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Her şey benim kaderimde. Ve öldük. Ne yapabiliriz ki? Sağ olun arkadaşlar. Bu video bu kadar. Görüşürüz maçı. Bye bye.